<laughs> Tamika, Burst. Ne yapıyorsunuz? Aa, hayır. O gün bugün müydü?
Kötü bir zamanda mı geldik?
Evet. Yani hayır. Yalnızca koleksiyonumuzun son düzeltmelerini yapıyorduk ve...
Belki de daha sonra gelmeliyiz.
Hayır, hayır. Gelin. Gelin.
Vay canına, bu da ne?
Dağınıklık.
<laughs> Hayır, koleksiyonu diyorum. Harika görünüyor ve bu çiçekler de. Vay canına, sadece vay canına.
Bataklık samba. Nadir bulunur. Flap'la bunları bulmak için kokuşmuş bir bataklığa girdik ve... <laughs> Koleksiyonun en önemli parçaları.
Gerçekten çok güzel görünüyor.
Teşekkür ederim. Flap'la gün sonuna kadar her şeyi yetiştirebilmek için koşturuyoruz. Kamyon bunları Junglewood Moda Haftası'na götürmeye gelecek. Ha? Haklısın. Devam etmeliyiz.
Size yardım edebilir miyim?
Siz kendinizi evinizde gibi hissedin. Biz her şeyi bitiririz.
Çok stresliler ha? Etrafı toplamalarına yardım edebiliriz. Böylece daha çabuk bitirirler.
Evet, evet.
Göz önünde bulunmayalım, tamam mı?
Ha? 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 Bir saniye, olamaz.
Sürpriz!
Ha? Hayır. Ne yaptınız?
Aa, sadece biraz topladık. <laughs> Hiç önemli değil.
Eşyam nerede?
Her şeyi düzgünce topladık.
La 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 la. Anlamıyorsun. Biz böyle çalışırız.
O dağınıklıkla mı?
O dağınıklık değil. O yaratıcı bir kaos. Aa, la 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 la.
Aa, bilmiyorduk. Çok üzgünüz.
Aa, önemli değil. Yardım etmeye çalışıyordunuz. <laughs> Peki neden Burst'le bir şeyler yemiyorsunuz? Mutfak şu tarafta.
Tamam.
Tamam. Nerede kalmıştık? Aa, evet.
İlaç gibi geldi.
Affedersin.
Peter ve Flap aç olmalı. Onları yemekle şaşırtalım mı, ne dersin?
Hı hı.
<laughs> Bunlara engel mi diyorsun sen? Lütfen.
Vay canına.
Ha, bu çok kolay. Ringlet ezip geçecek.
Kampüsten hemen sonra.
Hadi başlayalım.
Hadi başlayalım.
En yukarıya ilk çıkan kazanır. Hazır ol.
Yerini al, hazır ol, başla.
Başla. Hadi Ringlet.
Hadi kampüs hadi.
Hadi Lemur takımı.
Ağaçların kiminmiş göster onlara kampüs.
Bunu neden yapıyoruz?
Bilmiyorum. Gerçekten eğlenmek ister misin?
Evet.
Hadi. Hah, bu komik. Onları göremiyorum.
Neler olduğunu merak ediyorum.
Ringlet!
Kampüs. Umarım iyilerdir.
Belki de yukarı çıkıp onlara bakmalıyım.
Ben çok daha yakınım, kesinlikle ben gitmeliyim.
Yarışalım.
Yarışalım.
Ringlet!
Kampüs.
<laughs>
Oh, harika.
Hey, aşağıdayız.
Hey, aşağıdayız. Nasıl aşağıdasınız? Siz ikiniz nereden çıktınız?
Eğlenmek için yarışmayı bıraktık.
Dal yarışmasını eğlenmek için bıraktınız mı?
Heh, galiba kendimizi yarışmaya fazla kaptırdık.
Biliyor musun, bence fikirleri çok doğru. Bak ne diyeceğim. Hadi hepimiz Jungle Cafe'ye gidip yemek yiyelim. Biz ısmarlayalım.
Ah hayır, bunu biz başlattık, biz öderiz.
İlk giden öder. Ah, inanılmaz değil mi?
Ah, gerçekten çok güzel.
Evet, nehirde rahatlatıcı bir gün.
Dev kayalara dikkat!
Ne dev kayası?
Ah, ah!
Aa, ne yapıyor acaba?
Kürekler, kürekler, kürekler.
Hayır.
Compass, iyi misiniz? Duyabiliyor musun?
Evet, biziz.
İyilermiş.
Güzel. Daha önce Twist'ten hiç ayrılmamıştım.
Evet, Caper'la ben de.
Sakın endişelenmeyin. Nehir yeniden birleşiyor gibi görünüyor. Kayalıklardan hemen sonra mı?
Kayalıklar mı?
Kayalıklar.
Üzgünüm. Aa, zavallılar umarım iyidirler.
Yeniden,
Yeniden, yeniden, yeniden, yeniden.
İşte oradalar.
Campus, sizi gördüğüme çok sevindim.
Hey, hepiniz iyi misiniz?
Haritaya göre Jungle Wood tam olarak şurada. Şelaleden sonra.
Şelale mi?
Kürek, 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 kürek.
Ah, bunun yerine bir uçak almalıydık.
Durun, benim bir fikrim var.
Tamam, acele et.
Compass, en iyi düğümünü atman gerek. Hemen.
Evet.
Hiçbir şey olmuyor.
Bu en zor kısmıydı. Artık maske yapma vakti geldi.
Bunu da koyalım, bunu da koyalım, bunu da koyalım.
Oo.
İşte başlıyor.
Aa, mükemmel. Biraz da bundan, biraz da şundan.
Hadi hadi hadi. Aa, geç kalacağız. Hey, sihir yapsam bilirsin işleri biraz daha hızlandırmak için.
Neredeyse bitti.
Ah, bu kadar. Olmuş olmalı işte, tamam. İşe yaramıyor. Tamam Filik, buradan gitmeliyiz. Ama endişelenme, onlar anlamadan buraya döneceğiz. Ah. Ah. Junglewood'da bir şey tam olarak doğru değil.
Aa, işte buradasınız. Her yerde sizi arıyoruz.
Evet, Sila'ya uğradık.
Gevşeme terapisini yaptırdınız mı? En iyisidir, en iyisi değil mi Shini? En iyisi. Sizinle takılmak harikaydı. Görüşürüz.
Bu da neydi böyle?
Bilmiyorum.
Uh-oh, sihrim karışmış. Junglewood'daki her şeyi hızlandırmış Sila'nın spası hariç. <laughs> Önemli değil, bunu geri çevirebilirim.
İyi misin?
Evet, ben iyiyim. Yalnızca huzurlu bir yer lazım. Ha?
Hazır. Hadi şu maskeyi yapalım da zihnen huzurlu yerinize ulaşın. Nasıl hissettiriyor?
Vay canına, inanılmaz hissettiriyor.
Şimdi derin bir nefes al ve bütün sorunların senden uzaklaşsın.
Ah.
Bu harika gösteriye neyin katkısı olur biliyor musunuz?
<gasps> Sage, Caper gelmişsiniz. Spa merkezine hoş geldiniz.
Ah, çok dinlendirici ve huzurlu.
Yapmaya çalıştığımız şey de bu, <laughs> değil mi Tribody? <laughs>
Evet, öyle.
Bazen biraz fazla huzurlu oluyor. <laughs> Onlara aldırmayın. Özel tarifimiz çiçek gücünü deniyorlar. En rahatlatıcı tedavimiz. Oo, sepetin ürün dolu. <laughs> Neler getirdin böyle?
Gösteriyorum. Yepyeni organik ilham veren parfümün ismi...
Çiçek sansasyonu.
Çiçek sansasyonu mu? Ha, buna bayıldım.
Deneyene kadar bekle. Müsaadenle. Kapağı fena sıkışmış. Yardım eder misin Caper? Aa, hayır.
Oh, hey, çok güzelmiş.
Ah, Sila, çok üzgünüm. Biz temizleriz.
Hiç önemli değil Sage, sorun yok. Bir nefes al ve gevşe. Biz Tribody ile gidip paspası getiririz.
İyi bir izlenim bırakmak için bu çok fazla oldu. Hadi onlar dönene kadar şunu temizleyelim. Aa, çabuk bir havlu al.
Aa!
Ah. Oh, hayır Caper, çabuk. Vay canına, iyi kurtardın Caper. Aa! Hayır, bu çok kötü.
Ah, acaba paspas nerede olabilir?
Oh.
Nefes al.
Haklısın. Nefes alayım. Bunu halledebiliriz. Çok sakiniz. Kim en kötü izlenimi bırakmak ister ki? Caper, yakala!